Fenerbahçe, ara transfer dönemi için forvet arayışlarını sürdürürken dünyaca ünlü golcü Robert Lewandowski için resmi girişimde bulundu. Ancak Polonyalı yıldızın sarı lacivertlilerin teklifini kabul etmediği öne sürüldü. F E N E R B A H Ç E D E N somut adım. Sky Sport muhabiri Florian Plettenberg'in haberine göre Fenerbahçe, Barcelona forması giyen Lewandowski için somut bir adım attı ve yıldız forvetin durumunu yokladı. Sarı lacivertliler, gol sorununu çözmek adına otuz beş yaşındaki süperstarı kadroya katmayı hedefledi. L E W A N D O W S K I N I N cevabı belli oldu haberde, Robert Lewandowski'nin Fenerbahçe'nin ilgisine teşekkür ettiği ancak teklifi reddettiği kaydedildi. Tecrübeli golcünün, ara transfer döneminde takımdan ayrılmaya sıcak bakmadığı belirtildi. Sezonu B A R C E L O N A D A tamamlamak istiyor. Lewandowski'nin en azından sezon sonuna kadar Barcelona'da kalmak istediği aktarıldı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Polonyalı yıldızın ayrıca artı bir yıllık opsiyonu bulunuyor. Katalan ekibindeki geleceği belirsizliğini korusa da yıldız futbolcu devre arasında ayrılmayı planlamıyor.